İman meselesi. Demek ki neymiş? İmtihan olma da bir iman meselesiymiş. İman edersen kazanırsın, iman etmezsen güç yetiremezsin. Bakara iki yüz on altıda ne diyor? Hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlı olabilir. Hoşunuza giden bir şey de sizin için şer olabilir, kötülük olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Madem ki imtihan oluyorsak, imtihan kötü görünüyor değil mi? Zahire baktığında diyorsun Allah Allah kötülük ya. Hastalanıyorum, çocuğum hastalanıyor, annem vefat ediyor, arabamı tosladım gitti on bin liralık araba diyorsun. Kötü görünüyor. Allah bunun da müjdesini vermiş. Sen kötü zannediyorsun ama kötü değil kulum, sabret, ben sana iyi olanı göstereceğim diyor. Ve bazen bir şey oluyor, kötü zannediyorsun Ali abi. Aradan bir sene geçmeden diyorsun ki iyi ki olmamış diyorsun. Biz de bu ayeti baz alıp ne yapacağız abi? İmtihanı kazanmanın formülünü oluşturacağız. Ne yapacağız abi? Bir, ben bana düşeni yaptım mı? Bu soruyu soracağız. Yan gelip yatmayacağız. Kapı kapı dolaşacağız. Ben bana düşeni yaptım mı yapmadım mı? Benim çocuğum hastalandığında ben doktora gittim mi gitmedim mi? Bütün sebeplere başvurdum mu vurmadım mı? Bunu yapacağız. Bundan sonra Allah benim hangi halde olduğumu görüyor mu görmüyor mu? Amenna ve saddakna. Allah benim çektiğim acıyı biliyor mu bilmiyor mu? Amenna ve saddakna. Alimin birine sormuşlar, demişler ki Allah bizi nasıl görüyor? Görüyor. Amenna ve saddakna. Ama tabiri caizse biz anlayalım diye. Allah bizi karşıdan mı görüyor, sağdan mı görüyor, soldan mı görüyor, üstten mi görüyor? Nasıl görüyor? Eğer karşıdan görüyor olmuş olsa ben şurada bir şeyler yaparım. Sümme haşa Allah beni görmez değil mi? Alim zat cevap vermiş. Allah seni senin içinden görüyor. Allah seni senin işittiğin şekilde işitiyor. Bunu iyi anlayabilmek lazım. Madem ki benim çektiğim acıyı Allah biliyor, Allah görüyor ve biz de bu imtihanın Allah'tan geldiğini biliyorsak yaptık mı yapacağımızı? Yaptık. Ondan sonrası mı? Ondan sonrası ne kadar kötü görünse dahi bunun hayır olduğuna iman edip hayatımıza devam edeceğiz. İnsanın çocuğunun ölmesi hayır olabilir mi? Hazreti Musa'nın kıssasını biliyorsunuz değil mi? İnsanın annesinin vefat etmesi hayır olabilir mi? Yine kıssaya bakın, anlarsınız abi. O zaman Müslüman ne demesi lazım? Allah var, işittim ve itaat ettim. Amenna ve saddakna, bu benim için hayır demesi lazım. Bu gözlüğü taktığın zaman imtihanlar bayağı bir kolaylaşıyor. Ve imtihana göğüs gerebilmek için bir formül daha var. Yine Sahih Müslim'de geçiyor. Diyor ki dünyada kendinizden daha aşağı durumda olanlara bakın. Böylece Allah'ın size verdiği nimeti takdir eder ve ona şükredersiniz. Kendinizden üstün olanlara bakmayın. Çünkü bu Allah'ın size verdiği nimeti küçümsemenize yol açar. Sahih Müslim'de geçiyor abi. Demek ki biz ne yapacağız? Hali vakti bizden daha kötü olana bakacağız ki şükredebilelim. Olumlu bakabilelim. Bakalım mı az biraz abi?
Hani biz restoran restoran gezip beğenmiyorduk ya yemeği. Hani annemiz bir yemek yaptığında biz bu ne biçim yemek diyorduk ya. Hani eşimiz bir yemek yaptığında biz eşimizi azarlıyorduk ya o yemek için. Huzursuzluk çıkartıyorduk ya biz. Bugün senin bu memlekette doğmanı, büyümeni, burada olmanı sen seçmedin Emre abi. Ben de seçmedim. Elimizde mi? Senin mi yeteneğin burada olman? Senin mi tercihin burada olman? Senin bugün Gazze'li bir çocuk olmamayı sen mi seçtin? İdlib'de yaşamamayı sen mi seçtin? Mısırlı anne babadan olmama senin mi yeteneğin? Senin mi marifetin? Senin mi gücün? Değil. Allah diledi ve oldu. Ama sen bu halde olabilirdin. Dikkat edin abi, iyi bakın. O ezilen çocuğa iyi bakın. Lehende. Lehen tutmuş abi. Yemeğin yetip yetmeyeceğini bilmiyor abi. Belki yaşayanınız vardır. Ben bu durumu bir sefer canlı yaşadım. Fransa'ya gittik. Aynı gördüğünüz şu manzara. Yemek dağıtılacak. Falanca bölgede Fransız hükümeti hiçbir şey yapmıyor onlara. Çadır da vermemiş. Adamlar çadırda yaşıyor. Bir yemek dağıtacağız. Ben hali vakti kötü ama böyle normal derece zannediyorum. Bir yemek kolileri dağıtmaya başladık. Çocuk orada ağlıyor, gücü yetmiyor, kargaşaya giremiyor. Niye ağlıyorsun? Diyor hiçbir zaman sıra bana gelmiyor ki. Diğerleri yemek için mücadele ediyor. O niye mücadele ediyor? O yemeği yemezse açlıktan gidecek, bunun farkında. Sen ben eşimizle yaptığımız kavga yemek, annemizle yaptığımız kavga yemek, babamızla yaptığımız kavga yemek olmuş. Kendimize gelme vakti gelmedi mi abi? Bir doğru gözlükle hayata bakma vakti geldi mi gelmedi mi? Kim dayanır abi çocuğunun böyle olmasına? Benim çocuğum iki gün hasta oluyor. Ya ben kendimi güçlü kıvamında biliyorum, sağlıklı biliyorum. Yıkılıyorum ya, perişan oluyorum, mahvoldum. Bir tane çocuk değil, üç tane, beş tane. Açlıktan ağlayan çocuklar abi. Ve bu dünyanın sadece on, yirmi, yüz tane ailesinde olmuyor. Milyonlarca insan bu halde. Seyfi abi gönül dayanır, dayanır mı ya altı yaşındaki çocuğunu böyle görmeye? Sana bakıp baba bana bir ekmek de mi getiremedin dese çocuğun. Dersin evlat beni öldür daha iyi. Necati abi senin çocukların var. Maşallahları var. Bu halde olsalar abi. Çaresizlik nedir biliyor muyuz abi baba olarak? Anne olarak çaresizlik ne biliyor muyuz? Kavgamız ne? Çocuk kalemi almış da koltuğu çizmiş. Baba ne yapıyor? Tak yapıştırıyor çocuğa. Be insafsız. Ne oldu ne oldu? O koltuk gitti ne oldu? Yansa ne olacak? Çocuğum bu halde değil ya. Benim imtihanım ağır. Ben çocuğumu idare edemem. Allah Allah. Tabii. Tabii idare edemeyiz. Bu hali çünkü biz yaşamadık. Şükretmemiz lazım. Hadise binaen bunları size gösteriyorum. Kendimizden kötü olanlara bakıp elhamdülillah diyebilmemiz lazım abi.
Çünkü biz bu memlekette az biraz şımarmış olabiliriz abiler. Bir reset düğmesine basmamız lazım. Koltuğu yenilenmedi diye boşanan çiftler var. Koltuk yenilenmedi diye. iki yüz liralık halı alınmadı diye boşanıp da o çocukları ortada bırakan anne babalar var. Neyin kavgası abi bu? Neyin şımarıklığı bu? Sıcacık evinde oturuyorsun, istediğinde klimayı açıyorsun, istemediğinde bahçene gidip soluklanıyorsun. Bunlar hikaye değil abi. Çadırı neyden yaptığı zaten belli değil. Bir yağmur yağıyor. Abi buz buz. Giyecek üstü kocuğu ceketi yok. Battaniyesi yok. Bulmuş çöpten topladığı plastik parçalarıyla bir şey yapmaya çalışmış. Bir yağmur yağıyor. Ayaklar donmaya başlıyor. Tamer abi benim çocuğum ceketini giymiş, kışlık elbisesini giymiş. Baba benim elim üşüyor dedi bana, tamam mı? Elini aldım elime Seyfi abi. Eli buz kesilmiş. İçim nasıl cız etti? Dedim Allah Allah. Ya ben burada yaşasam benim çocuğum dese ki baba ben üşüyorum. Ne yapacağım abi? Çaresizliğin ne olduğunu çaresiz kalan bilir abi. Evet sen de imtihan oluyorsun. Evet ben de imtihan oluyorum. Ama abi el vicdan, el insaf, kendimize gelme vakti geldi. Bu imtihan mı ağır bizimki mi? Ben dayanamıyorum, ben edemiyorum. Allah da bize iyilik versin. Niye dayanamıyorsun biliyor musun abi? Çünkü sen Mercedes'ine, B M W'ine binince sen sürekli kendinden iyilere baktın. Ha, onun arabası daha güzel, onunki daha yeni dedi. Ondan sonra ben dayanamıyorum, ben edemiyorum. Niye? Hadisi muhatap almadık. Efendimiz nasıl dayanmış anlatabilir değil mi abi? Çünkü sürekli bize aktardığı gibi kendisinden daha kötü olanlara bak. Sen annene babanı azarlıyorsun. Sen haddini aşıyorsun bazen annene babana karşı. Bu çocukcağız, bunlar şaka değil, bunlar edit değil ha. Bunlar gerçekten olan meseleler. Bunlar şu anda günümüzde Gazze'de, Filistin'de, İdlib'de, Mısır'da, Türkmenistan'da ve dünyanın dört bir yerinde ciddi ciddi olan şeyler abi. Annesi ve babasını kaybetmiş bir çocuk. Soruyu sorabilirsiniz. Ey evlat niye evine gitmiyorsun? Gidecek evi yok ki. Kalacak yeri yok ki. Sen ben ne yapıyoruz? Anne üç kelam fazla etti diye ben sabredemiyorum. İlla kaybettikten sonra mı dank edecek bize? Ondan sonra mı eyvah eyvah diyeceğiz, kıymet bilemedim diyeceğiz? Neymiş efendim? Babam bana ses tonunu yükseltemezmiş. Baba vefat ettikten sonra ses tonunu yükseltemeyecek sana. O anne sana istese de kızamayacak. Bırak annedir ya. Kızsın ya. Babadır ya. Ya baban sana kızdan idare edemediğini düşündüğün an düşün ki o baba şu anda yok. Nasıl davranırdın? Vallahi biz bazen halden anlamıyoruz. Biz gafletteyiz, uyanmamız lazım, kendimize gelmemiz lazım. İşimizden gele gele şükür etmemiz lazım. Ve şükür ettikçe Anneye, babaya, evlada, dostuna ya kıymet bileceğiz. Dünyamız güzelleşecek. Şükür edeceğiz. Nice nice zenginler var, cebinde para dolu, bir tane dostu yok dostu. Güvenmiyor insanlara. Allah az versin, Allah da şahit, bir kuru ekmek, bir soğan, bir domates de bir ay can dostun yanında olsun, idare edersin. Hele bu dost ahiretlik dost oldu mu var ya, varsın biraz az kazanalım. Varsın biraz fazla imtihan olalım. Ne olacak? Hacı abi namaz kılmıyorsun namaz. Namazlarımı aksatıyorum namazlarımı. Sen ve ben. Biz. Sebep neydi? Abdest almak mı zordu? Ayaklarını yıkamak mı zordu? Ço- çorabını çıkartmak mı zordu? Ayakkabıyı çıkartmak mı zordu? Eğilemiyor muydun? Allah seni ayaksız da yaratırdı. Bacaksız da yaratırdı. Sen mi seçtin? Senin mi marifetin? Değil abi. Ama bugün yine Gazze'de, bugün yine Filistin'de, bugün yine İdlib'de, bugün yine Mısır'da. Bunlar hikaye değil. Adamın ayağı yok ama imanı tas tamam yerinde. Adamın kolu yok ama imanı tas tamam yerinde. Biz ne için namazı aksatıyorduk? Bir iş daha fazla alalım diye. Ne için namazı aksatıyorduk? Allah beni çok imtihan ediyor, ben dayanamıyorum dediğimizden dolayı. Biz miyiz imtihan olan yoksa bunlar mı? Ve belki de içimizi rahatlatacak bir ayet. Duha suresi beşinci ayet. Estağfirullah. وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْدَى. Şüphesiz Rabbin sana verecek ve sen de hoşnut olacaksın. Hangi imtihan olursa olsun, ne olursa olsun Rabbin seni hoşnut edecek. Buna iman edebilmek lazım. Biz buna iman edersek sabrımız çoğalacak. İnsanlara, eşimize, dostumuza, annemize, babamıza olan sabrımız çoğalacak. Ve emin olun sabrımız çoğaldıkça karşımızdaki de daha da merhametli olacak ve dünya az biraz daha güzelleşecek. Allah'ım imtihanlarımızı kazananlardan eylesin. Allah'ım anne babamıza iyilik edenlerden eylesin. Evlatlarımızı iyi yetişmeyi nasip etsin bizlere. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bu videonun daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için senin desteğine ihtiyacımız var. Her bir beğeni, her bir yorum ve abonelik bu güzel mesajları daha fazla kişiye ulaştırmamıza vesile olur. Nitekim vesile olan yapan gibi ecrini alır. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma. Sen de Mektep ailesinin projelerine destek olmak için buradaki bağlantıya tıklayabilir veya iletişim numaralarımızdan bizimle iletişime geçebilirsin.